Sakın korkma, tamam mı? Çünkü Narin'le biz hep senin yanında olacağız. Hem korkulacak hiçbir şey yok burada. Tamam? Aferin sana. Aferin.
Bana da ilk bunları söylemiştin. Çok iyi hatırlıyorum. İlk sarıldığımız gece, ilk gün en büyük hayal ne diye sormuştun bana.
Sen de tek kelime etmemiştin.
Bir insanın nasıl hayali olmaz demiştin sen de. Artık biliyorum. Ben aşık olmak istiyorum. Bir gün beni benden daha çok sevecek biri çıkacaktır karşıma.
Çıkar tabii.
Ferah abla,
Efendim?
sen de aşık olmak istiyor musun?
Ben aşığım zaten. Çok uzaklardan gelip beni çok uzaklara götürecek hayali bir sevgili.
Nasıl bir sevgili?
Bilmem. Hayali bir sevgili o.
Ama o zaman buraya geldiğinde onu tanıyamazsın ki. Nasıl onun uzaklara gideceksin?
Doğru. Belki o beni tanır.
Ama o da bilmiyor ki seni tanıyamaz.
Aşk bir yolunu bulur Hazal'cığım. Sen hiç merak etme. Aşk bir yolunu bulur. Uyuyalım mı artık? Hadi gel. Gel bakalım. Aferin sana. Ay.